Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kebap oyunu oynuyoruz. Döner efsanesi birinci bölüm arkadaşlar. Şimdi size bir tane şarkı dinleteceğim.
O döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
İşte böyle Alperen'le geçireceğim bu konsepti döner şeyini. Evet. Devam ki. Şu an yeni yükledim. Başla güne. Güne başlayalım direkt. Alperen şu
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
oyunu biliyorum zaten arkadaşlar ben.
Fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
O şu an yok. Evet, sizinle gelişeceğiz arkadaşlar. Tavuk kessene Alperen. Müşterilerimiz gelmeye başladı. Hızlıca bir döner yapalım. Ay.
Anlaştık.
Paralarımızı da almayı unutmayalım bu arada. Evet. Ay, yanlış şeyler ekledim.
Neden geldiği için odaklanamıyoruz biz bak bu oyuna.
Bir tane şu adama verelim, yesin yazık.
O bak abi ben yemekliyim, ben yani ben vereceğim.
Evet. Al bakalım kadın, sana da al bakalım. Döner senin kafan kadar lan.
Abi bu abi ne diyor ki bu TikTok sensin diyor bana. Arkadaşlar gerçekten bana benziyor mu ya bu?
Evet.
Sen nesin?
Döner kes lan.
Yok ya, ne oldu? O kadar yeter.
Biraz nar ekşisi.
Hem ben mi kestim, adamı kesmesi lazım abi.
Adam sürekli Instagram'da bir şeyler geliyor ya.
Instagram mı o? Snap.
Ne. Oğlum bak.
Çocuk alsana. Ne güzel döner yaptım sana. Sana özel.
Abi bir de adama versen adama özel.
Al adam sana özel. Al bunda ziyan olmasın.
Oh doydu ya.
Birinci günümüzü bitirdik.
49 TL kullanmış. Şuna bak abi bunu. Bak verdi. Ama bak bakma.
Bu
Hı hı.
Reklam çıkart.
istediğin mükemmel koro mu?
Devam ki. Başla güne. Şu an çok paramız olmadığı için dükkandan bir şeyler satın alamıyoruz tabii ki de.
Oyun çok güzel.
İkinci gün.
Tavukları bir kere başkasını bile göndermiştim.
Çok bağırmıyorsun. Sesin de videoda görünmüyor sonra Alperen.
Anlaştık.
Ne oldu ya, bağırayım mı böyle?
Benim gibi konuş mesela. Videoda sesin çıksın.
Ne yapayım, elimden geleni yapıyorum ya. Bir döner kestirmedin abi. Bir döner kestirsen kalkacaktım. Arkadaşlar patatesleri ben yapıyorum. Hoppa. Aa, bu da bunun da dönerini vererek baktı.
Biliyordum senin iki tane isteyeceğini.
Sorun değil.
Nereden biliyorum? Hakikaten.
Öyle geldi bana.
Bu da iki tane. Bu da çok iki tane istiyor. Değil mi abi? Şuralara bak. Kendilerini adamla adam yapmışlar. Abla bak, ablalar çok iyi istemiyor ya. Değil mi abi?
Al ablacığım sana bir tane döner.
Allah. Gönderdik patatesleri.
Zevkle.
Yolladık. Arkadaşlar bu oyunu ben tek başıma bitirmek istiyorum ama bitirmek çok zor bu oyun. Demek ki ben de...
Yo zor değil, biz arkadaşlardan destek alıyoruz zaten. Eğer onlar like atarsa biz de bir sürü çekeriz yani.
Abi <clears throat> ben de olmasaydım abim. Yani.
Arkadaşlar Alperen'le beraber gideceğim bir seride.
Hemen geliyorum.
Ben olmasaydım var ya abim bak döner mi kestim bunlarda.
Yo sen olmadan da bazen yapacağım böyle.
Ama böyle dersin ben bazen. Döner mi keseyim? Şundan mı göndereyim? Yemek mi yapayım? Patates mi pişireyim? Dersin.
Elini çek. Allah abicim sana iki tane döner al, bunu da sen ye.
Değil mi?
Ne istersen.
Dombili dombili. <laughs>
Ben mi dombiliyim? Arkadaşlar çünkü bana dombili diyemez.
Oğlum 9, 8, 7, 6.
Bir tane ister bu.
Abi adama da bahşiş ver ya şuna. Bu çok güzel ya. Bu kim ki? Bu
O bizim çalışanımız.
kalkıyor da bir şey yapmış. Hesap veriyor.
Başla güne.
Kalk yere kolu bak burada görünüyor.
Harika. Burada çok sayıda ödül kazanabilirsiniz. AliExpress hediye kartları, Google Play ve Steam yükleme kartları gibi birbirinden farklı ödüller sizi bekliyor.
Alpen dur. Arkadaşlar videoyu dondurmuyorum çünkü dondurursam video direkt kapanıyor.
Tek yapmanız gereken sadece bir
Niyeyse bilmiyorum. Neyse biz döner efsanemize devam edelim.
Arkadaşlar kahvaltıda döner var. Kim ister? Döner istiyorsanız bu videoya like atın.
Aynen, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atarsanız size bir döner.
Evet, like atın size bir döner. <laughs> Hep böyle kandırırlardı bizi.
Eskiden
Ben like atardım. Döner gelecek, döner gelecek diye sevinirdim hep bazı videolarda beni kandırırlardı böyle. Çocuk kandırmak çok basit ya. Ama artık biliyorum, büyüdüm, öğrendim.
büyüdük ya.
Artık kandırılmıyorum <laughs> tabii ki de.
Ay,
Kandırılsam zaten.
kandırılkan annem seni ne yapmış be?
Al sana, al sana bir tane. Sen de ister misin müşteri?
İki tane ister ya bence. Abi sen.
Bir tane istedi abisi.
Bak.
Senin gibi aç gözlü değilmiş o. Anam aç gözlü bir tane ablamız geldi abi.
Abi sen.
Ha, o da aç gözlü değilmiş. Bak bir tane istiyor. Senin gibi 2-3 tane istemiyor.
Oğlum ben dombili miyim? Ben bir tane yedim ha. Bana vermiyorsun ki zaten. Al ablacığım.
Al abicim.
Al ablacığım, al abicim. Hoppala.
Sorun değil.
Gönder yolları.
<laughs> Abicim bir tane iste.
Yoğurtları.
Al sana, aferin abisi.
Bir tane isteyin ha, yoksa al. Bu bıçakla hepini gösterir ha.
Tövbe tövbe. Abi videolarda öyle şeyler denmez kes.
Oğlum şakasına değil.
Şakasına diyorsun ama öyle denmez yani. Diyelim ki ne bu bir gerçek bir dükkan.
Nereden biliyor gerçek bir dükkan olduğunu?
Diyelim diyorum sana ama.
Hemen geliyorum.
Oğlum aç gözlüymüş lan şu.
Hı?
He, iki tane istedi. İki tane isteyenler aç gözlü benim gözümde.
Sen istemezsin herhalde. İki tane istemezsin herhalde. Senin gibi aksiyon görmedim ya. Abi geliyor, ben paraları topladım. Oo, para bayağı büyük geldi. Bak.
Şunu bir 300 yapalım bence direkt.
Bir tane abi bir tane aksiyon bulmadık mı? Aa, şimdi yaktım bizi.
Anlaştık.
Abi sen bu malzemelerle idare et çünkü ben iki tane verdim. Bak dedim bir tane istersen veririm. Al, al paranı ver, paranı ver.
Tamamdır. Oh.
Abi deden öyle bak.
Parayı kaçıracağım diye korktum bir an. <laughs>
Abim parayı al.
311 lirasından 119'u bizim olmuş paranın.
Harika, burada çok sayıda ödül kazanabilirsiniz. AliExpress hediye kartları, Google
Arkadaşlar hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorum.
Dükkana gidelim bence.
Ama ben bir tane o kadar güzel şeyler çıkmayacak. Çünkü 2 TL fazlası yok.
200 TL'ye meyve suyu alalım mı?
Serinletici portakal suyu.
Abi ne yok ki bu?
Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Kekler
Dur hele.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Bir tane portakal suyu alalım o zaman.
Benim ismi dolaştırmak değil mi abi?
Daha fazla para kazanmak için değil mi Alperen? Bir tur daha oynayalım sonra videoyu bitireceğim. Hadi başla Alperen.
Sen bak da ben neden baktım? Sana sıcak patateslerimi kes. Ben de mezun olmaktan bıktım ya. Neymiş döner diyorlar. Bak bir tane de bak seni döverim.
O sırada gelen <laughs>
Lan meyve suyu niye eklemiyorum ben?
salaksın da ondan.
Ak köklü değil misin? Aferin. Al senin bir döner. Ay burada ak köklü buldum gene.
Dur hele.
Ben hep ete baktım böyle. Ete ete.
Alperen yapma ya, ben basayım.
Allah abi kim kadar ak köklü değil misin? Ak köklülere verme abi. Allah sen de ak köklü değilsin. Hadi yollar yok tak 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 tak.
Sorun değil.
Arkadaşlar oyun güzel mi?
Aynen, sevdiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben gerçekten çok beğendim. Ben bu oyunun Baki Kertenkele'de gördüm arkadaşlar.
Abi sağ.
Baki Kertenkele 31 kanalında gördüm. O yüzden sevdim böyle. Ben bunu gerçekten paralı bir oyun zannediyorum ama meğersem değilmiş.
Anlaştık.
Eğlenceli gerçekten, tavsiye ederim. Kebap oyunu yazdığınızda direkt çıkıyor zaten karşınıza. Eğlenceli gerçekten. Yani tavsiye ederim arkadaşlar ben size.
Hemen geliyorum.
Abi dur ya. Biz bunu adamın mevzu. Ya abi bu akreplerden bıktım ya. İki tane istiyor.
Ya iki tane istesinler, daha fazla para kazanıyoruz biz.
Öyle mi oluyor abi? Kebapçı geldi. Kebapçı gönder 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 onları şunları şunları.
Emrinizdeyim.
Abi sen de eti bitirdin yani. Biraz yavaş ol. Bak yavaş keserim ben de. Aa, bunları al yeter sana.
Yo. Ver mi?
Oğlum 2 tane kebap, 2 tane meyve suyu.
Lan. Abi meyve suyu havada kaldı.
Dur hızlıca şuna da yaparım bence.
İki tane döner. Abi şunu meyve suyu.
Alperen dur, süremiz az kaldı.
Ama ben
Çabuk kebap kes.
kebap kestim.
Ya diyeceğim de zaman yetmez artık ya. Bitti bitti.
Verir misin abi? Aa, istiyor mu? Aa. Ah.
280 TL biriktirmişiz ve bunun bize karı 169 TL. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber gün 5'e kadar gelebildik. Eğlenceliydi. Bugün meyve suyu kilidini açtık sizlerle beraber. Birazcık para kastık falan işte. Eğlenmişsinizdir umarım. Bölüm 2'yi çekeceğiz tabii ki de. Devamını bekleyin. Çok gelişeceğiz sizlerle beraber. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.